Daha doğrusu sizin de dikkatinizi çekmesi gereken bazı hususlar var. Onu okuyacağız. وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ hatta yu'min diyor Allahu Teala. Ee, müşrik kadınlarla evlenmeyin. Hatta yu'min, iman edinceye kadar.
Evet.
Bak burada e, yani Hristiyanlarla, Yahudilerle demiyor. Putperestlerle diyor. Müşriklerle. Allah'a şirk koşanlarla. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Hristiyanlıkta eğer e, üç teslis inancına inanan varsa, o haşa maşa Allah, Meryem, İsa diye böyle üçlü teslise inanıyorsa bu müşrik olur. Hristiyan olmaz. Mehmet abi doğru mu? Heh. Yani üçlü,
Dinden çıkanlar da müşrik oluyor değil mi?
hayır, dinden çıkan o, mürted oluyor.
İslam'dan çıkan.
Onun ismi mürted oluyor.
Mürted oluyor.
Mürted, dinden çıkmış oluyor.
Ama ama ona da müşrik diyorlar.
Hayır, müşrik denmez. Müşrik Allah'a şirk koşan demek.
He.
Allah'ı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Allah var kabul eden demek.
Tamam.
Deistler de müşriktir bak. Deistler. Niye?
He.
Allah'tan başka başka bir ilah daha kabul ediyor.
Agnostikalar ne hocam?
Agnostik e, anlamını bilmiyorum bunun ne olduğunu şu anda.
Onlar da mesela diyor Allah var yarattı diyor sistemi ama diyor kurdu bıraktı diyor kendi haline.
E tamam. Ha.
Çok garip bir durum. Ondan,
Ama müşrik oluyor.
Yanlış.
öyle bir hastalık da çıktı şimdi.
Yanlış. O Hristiyanlıktan gelme işte.
Deistler işte müşrik.
Ha.
Onlara Hristiyanlıktan geçme.
Her müşrik şeyine girebilir.
Evet.
Allah Allah.
Bu önemli olan buradaki dikkat edin. İman etmedikçe diyor Allahu Teala. İman etmedikçe. Böyle kimselerle evlenmeyin. Putperestlerle, müşriklerle evlenmeyin.
Ateist de dahil.
Ateist ayrı.
O bir şeye inanmıyor.
Ateist Allah'ı da kabul etmiyor.
O tam kafir.
Ha, hiçbir şeye inanmıyor.
O, o tam kafir.
Ateist tam kafir.
Evet.
Hocam şunu demek istiyorum. Müslüman sonra ateist oldu.
He.
Hiç Allah'a da inanmıyor. Buna ne denir?
O, o mürted o.
Öyle kişiler de Türkiye'de var.
Tamam var. Onlar, onlar evlenmez zaten.
O müşrik mi oluyor, şey
Kafir oluyor.
Ama onu belki dine gelebilir o çıkar.
kafir oluyor.
Evet.
Sonradan gelebilir ama ne zaman gelecek işte?
Devam edelim. Bak burada böyle dedi. Devamında ayet-i kerimenin beğenseniz bile putperest bir kadından imanlı bir cariye kesinlikle daha iyidir. Yani beğenseniz bile diyor, yani hoşunuza gitti. Müşrik kadın, putperest kadın hoşunuza gitti. E, aşık oldunuz demek istiyor yani Allah Allahu Teala öyle demek istiyor.
Bununla evlenmektense cariye bir müminle evlenmek daha evladır dedi. Cariye ne demek? Birisinin kölesi demek.
Esirden, esir, işte köleler.
Köle, köle. Köle, cariye demek köle demek. Köle kadınla evlenmek daha iyidir dedi putperest kadınla.
İşte köleler esirden, şey, harpten şey,
Hür değil, hür değil.
Esir demek yani esir.
tabii esirlerden kalan.
Ha, köle.
Hür, hür değil.
Devam edelim. İman etmedikçe putperest erkekleri de kızlarınızla evlendirmeyin. Gördünüz mü? Beğenseniz bile putperest bir kişiden inanmış bir köle kesinlikle daha iyidir. Onlar, müşrikler cehenneme çağırır. Allah ise izni ve yardımı ile cennete ve mağfirete çağırır. Allah düşünüp anlasınlar diye ayetlerini insanlara böyle açıklar. Âmennâ ve saddaknâ. Bak çok güzel değil mi ayet-i kerime? Anlaşıldı. Yani net. <clears throat> Devamı. Ve yes'elûneke anil mahîz. Mahiz ne demek? Mahiz hayızdan geliyor. Mahiz, hayız. Oradan geliyor. Dikkat edin. Sana kadınların ay halini sorarlar. Aybaşı hallerini sorarlar. Ya Resulallah, kadınlar aybaşı oluyor. Ne demek bu? Neden böyle oluyor? Gibi. De ki o bir rahatsızlıktır. Vücuttaki bir rahatsızlıktır. Vücutta bir hastalık vardır yani. Ne hastalığı? Hayız hastalığı. Evet, o bir rahatsızlıktır. Bu sebeple ay halinde olan kadınlardan cinsel yönden uzak durun. Anlaşıldı mı? Evet. Temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. Hatta yadhurun, temizleninceye kadar. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ, yaklaşmayın. Temizlendikleri vakit Allah'ın size emrettiği yerden onlara yaklaşın. Allah'ın size emrettiği yerden onlara yaklaşın. Anlaşıldı mı? Çok basit. Emretmediği yerden, yasakladığı yerden yaklaşmayacaksın. Nereden? Arkadan. Arkadan yaklaşmayacaksın. Şimdi arkadan deyince e, şekil bakımından da arkadan değil yani. Öyle yanlış anlaşılmasın. Evet. Şunu iyi bilin ki Allah tevbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever.
Kadınlar sizin için devamı. Nisaukum harthul lekum. Kadınlar sizin için bir tarladır. Tarlanıza nasıl dilerseniz öyle varın. Tarlanızı nasıl baştan mı süreceksin, alttan mı süreceksin, yandan mı süreceksin, nasıl sürersen sür.
Kazma kuraya mı götüreceksin?
Kazma kürek belli canım. Kazma küreğin var sende. <laughs> Kazma kürek sende. <laughs> Mahsuldan işi <laughs> başka şeye <laughs> sürüyor. Evet. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Tarlanıza nasıl dilerseniz öyle varın. Kendiniz için önceden uygun davranışlarla hazırlık yapın. Bak bu Allah'ın emri. Yani tarlayı sürmeden önce kendiniz için hazırlık yapın diyor. Neyi hazırlayacaksın? Tarlayı sürmeye hazırlayacaksın. Anlaşıldı mı? Bak bu çok önemli. Bazıları Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Peygamber Efendimiz buyurdu ki e, horozun tavukla beraber olduğu gibi hanımlarınızla beraber olmayın buyurdu.
Geçen de sana soruyor.
Tavuk gibi hemen tık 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 yap, şey yapmayacaksın. Horoz gibi.
Yani bir sevgi lazım.
Tabii okşayacaksın, seveceksin, öpeceksin, ondan sonra koklayacaksın, seni çok seviyorum diyeceksin, sen benim bir tanemsin diyeceksin.
Kandıracağım. He.
Hocam bu kadar ileri gitme ya.
Bekarlık hocanın başına vurmuş.
Yani e, Allah'ın emri, Allah'ın benim değil bak, kendiniz için önceden tarlanıza varabilmek için hazırlık yapın diyor. Hazırlık yapın.
Hocam tarla yoksa ne yapacağız?
He?
Tarla yok.
Tarla yoksa tarla alacaksın arkadaş.
Yeni, yeni bir tane.
Başka çaresi yok. Tarla alacaksın.
Tarla, diyor, tarlayı sürmesen başkası sürer.
Yani tarla alacaksın. Nadasa bırakmayacaksın.
Belediye öyle söylüyor. Hep babamı söylüyor.
Evet, devam edelim.
Adam bir tane söyledi.
Allah'tan korkun.
Tarla diyor.
Biliniz ki ona kavuşacaksınız.
Tarlayı diyor, sürmesen, bakmazsan başkası
Ya Muhammed, müminleri müjdele.
Öyle mi diyor yani? Ha.
Açıklamada şöyle söylüyor. Cinsi temasın şekli sınırlı değildir. Yasak olan sapık ilişkidir. Arkadan yaklaşmak, arka yani dübürden yaklaşmak. Temastan önce hazırlık hem maddi ve cinsi hem de besmele ve benzeri gibi manevi olarak anlaşılmıştır. Evet, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Şeytan aleyhillâne de kişi hanımıyla beraber olurken şeytan, şeytan da hazırlanır. Eğer besmele çekmezse Hanım veya erkek. İkisi de çekmesi lazım. Besmele çekmezse şeytan da onlarla beraber olur. Doğan çocuk şeytanın emrini yerine getirir.
Şeyde olur.
Allah'ın emrini yerine getirmez diyor. Onun için atalarımız besmelesiz derler yaramazlık yapan çocuklara. Besmelesiz takmışlar hep. Çok yaramaz.
Yani üç.
Sus, otur.
Üç şey.
Ana babasının sözünü dinlemiyor. Otur diyorsun oturmuyor. Kalk diyorsun kalkmıyor. Yap diyorsun yapmıyor. Tamam mı? Böyle çocuklara atalarımız besmelesiz demişler.
Evet.
He?
Yani üç şey. Yemek yerken, ikincisi de su içerken.
Ya besmele çekmek gerekiyor.
Yemekten içerken içine bana içer. İçine bana içer. Ya, içer.
Hocam bunları niye bize anlatıyorsun? Biz geçti üzerimizden her şey. Bundan sonra çocuğumuz mu olacak? Siz de çocuklarınıza anlatın bunu. Gençler olsaydı şu anda burada gençlere anlatacaktık. <laughs> Anlaşıldı?
Tamam.
Evet.
Çocuk, çocuk olmasın. Ne fark eder?
Yani her halükarda yine siz de ya, şeyden düşmediniz yani. Ee, ferden düşmediniz.
Çaptan.
Çaptan, fer, fer diyelim. Evet. Yeminlerinizden dolayı Allah'ı, onun adını iyilik etmenize, ondan sakınmanıza ve insanların arasını düzeltmenize engel kılmayın. Ya ben, ben yemin ettim. Ondan konuşmayacağım diyorsun mesela, değil mi? Ben onun, onun, ona bir şey yapmam, ondan bir şey ilgilenmem diyorsun bir kimse için. Allah yeminini niye engel yapıyorsun ki bir hayır yapmak için? Evet. Ben diyor o camiye yardım etmem. Ya niye ya? Neden? Ne, ne var? Ben diyor o e, kuruluşa yardım etmem diyor.
Kuruluşta.
Tamam yardım etme de. E be kardeşim niye sen yeminini ona engel kılıyorsun? Ya ben yemin ettim diyorsun bir de. Yemin etme ya. Evet. Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Evet, Gökhan abi de geldi. Gördüğünüz gibi çorbayı getirdi belli.
Yani herkes, herkes, herkes gözü onda ya.
Allah, yani herkesin gözü onda. Ama <laughs> Allah razı olsun. Evet. El Fatiha.